Merhabalar, iyi haftalar. Bir hafta sonra tekrar birlikteyiz. Değerli hocam Profesör Doktor Hüsnü Erkmen, psikiyatri profesörü ve ben Dilek Özdemir. Geçtiğimiz hafta yine keyifli bir kitabı konuşmuştuk ve programı bitirirken demiştik ki bir Türk yazarımıza geçelim ve önümüzdeki hafta bir Türk yazardan bahsedelim. O e, romandaki karakterlerden, psikolojilerinden ve Orhan Pamuk'un İstanbul romanına değinelim istemiştik. Değerli hocam, e, kitabı İstanbul Hatıralar ve Şehir diye şimdi bize gösteriyor. E, iki bin üç yılında yayınlanan bir kitabı Orhan Pamuk'un. E, kitapta çocukluğundan yirmi iki yaşında romancı olmaya karar verdiği güne kadarki dönemden İstanbul'unu, o dönemin İstanbul'unu ve e, şimdinin İstanbul'unu anlattığı bir kitap olarak başlayalım psikolojisine, Orhan Pamuk'a, ailesine.
Başlayalım. Evet.
Buyurun hocam.
Evet. Önce şunu söyleyelim, e, okumamış olanlar için e, belki bizim şeyimize biraz ters düşüyor diye birisi eleştirebilir. Bu bir roman değil. Adı üstünde Hatıralar ve Şehir.
Hatıralar.
İstanbul'u anlatan bir kitap. E, bir çocuğun ve ergenlik çağındaki bir delikanlının, sonra da işte Türkiye'nin en iyi romancılarından biri olan Orhan Pamuk'un anlattığı bir hatıra kitabı. Ama önemli bir kitap olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü
Bir nevi İstanbul biyografisi gibi bir şey.
gibi bir şey yani. Gibi bir şey. Kendi hatıralarında kalmayıp ta Melink falan gibi İstanbul'u çok iyi resmedenlerin gravürlerinden bahsediyor.
Evet.
Büyük, iyi bir İstanbul yazarı olan Ahmet Hamdi Tanpınar, inşallah önümüzdeki zamanlarda onun romanlarından da bahsederiz. Çok önemli bir yazardır. Ondan bahsediyor, diğer yazarlardan bahsediyor, her şeyden bahsediyor. Bir hatıralar kitabı. Ama hatıra sadece kendi yaşadıkları değil de oradan yola çıkarak hoş bir takım bağlantılar yaparak diğer şeyleri de anlatıyor.
Hı hı.
Kitabın içinde doğrusunu söylemek gerekirse <clears throat> yoğun olarak psikoloji var. Yani psikoloji bilimiyle ilgilenenlerin okuması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ee, yazar bunu isteyerek mi yaptı veyahut da ondan sonra öyle mi denk geldi, onu tabii ki biz bilemiyoruz.
Planladı mı, kurguladı mı bilmiyoruz ama
Planlıymış gibi gözükmüyor doğrusunu söylemek gerekirse.
çocukluğundan gençliğine kadar olan süreçteki o tüm psikolojik yapılanmaları görebiliyoruz.
Peki yaşıyor çünkü. Tabii, tabii. İster istemez görülüyor. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. İşte Nişantaşı'nda bir apartmanda oturuyorlar.
Evet.
Ama Nişantaşı bugünkü Nişantaşı'ndan anlayabildiğimiz kadarıyla hayli farklı. Çünkü pek çok yer yanmış, yıkılmış boşluklar var.
Evet.
Ondan sonra ve çocuk bugünlerde de bazı ailelerin çok fazla yaptığı gibi sokağa çıkarılmadan evde yetiştiriliyor. Bu bir psikoloji oluşturuyor tabii ister istemez. Öyle ki bir yerinde romanın geçiyor şimdi, kitabın diyelim daha doğrusu bu sefer konuşurken. E, diyor ki dışarı çıkmak başlı başına bir olaydı. Biz annemle dışarı çıkarken birisine rastladığım zaman, bir arkadaşıma rastladığım zaman övünerek biz dışarıya şöyle bir gezmeye gidiyoruz filan derdim gibi bir şey geçiyor.
Büyük bir şey gibi, meziyetmiş gibi.
Evet. E tabii bu bir çocuğun ruh hali üzerinde olumlu veya olumsuz bir takım şeyler yapıyor.
Doğru. Doğru.
Yani insanlardan biraz daha uzak ev hayatı içinde geçen bir hayat olmuş oluyor diye anlıyoruz. Yani özellikle bir psikiyatrist gözüyle okuduğunuz zaman. Orhan Pamuk buradaki girişteki yazarlığı şeyinden bahsettiğimiz zaman aşağı yukarı benimle yaşıt. Biz ben İstanbul'da büyümedim. Yani uzman doktor değil, doçent doktor olarak İstanbul'a geldim yirmi küsur sene evvel ama İstanbul'da yoğun olarak akrabalarımız, tanıdıklarımız vardı. Tabii ki biz de ziyarete gelmek vesaire filan gibi sebeplerle onların yanına gel gelirdik daha evvelde. Zaten e, dünyanın ve Türkiye'nin yapısı açısından ben de Ankara'da büyüdüm. Ankara'da işte büyük bir şehir, şimdikinden çok küçük olmakla beraber. Ondan sonra e, benzer dönemlerden geçmişiz. Biz sokağa çıkabilirdik, daha <laughs> özgür büyüdük galiba. O şaka, şaka yapıyorum.
Ya Ankara olduğu için. <laughs>
Çok sayıda şey, ailenin yapısıyla da ilgili bir şey.
Evet. Evet.
Yani böyle bir şeyi teşvik et, git arkadaşlarınla oyna diye. E tabii her şeye rağmen Nişantaşı aşağı yukarı ben şu anda onların oturduğu şey hala Pamuk Apartmanı adı altında duruyor Nişantaşı'nda. Daha yoğun trafiğin falan olduğu, belki çoluk çocuğun sokakta oyun oynamasının çok da uygun olmadığı bir yerken bizim oturduğumuz yer ve işte Ziya Gökalp Caddesi Ankara'da yakınında bir arka sokaktı.
Olduğu bir yer.
Dolayısıyla daha rahatlıkla oynanabilirdi filan. Neyse. Şimdi onu bir tarafa bırakırsak bu tabii benim üzerimde hoş bir psikoloji yaratıyor. Yani aynı olaylar, aynı yıllar vesaire filan örtüşüyor tabii ki.
Örtüştürmek adına belki. Örtüşüyor.
Tabii yani sonuçta ülkenin her tarafı birbirine benzer bir şekilde gelişiyor. Bir tarafı başka türlü gelişmiyor. Mesela ne bileyim radyodan başka bir şey, eğlence aracı yok. Bizde de yoktu, İstanbul'da da yoktu, hiçbir yerde yoktu, Nişantaşı'nda yoktu.
Nişantaşı'nda da yoktu, Ankara'da da yoktu.
E, tabii canım, tabii yani filan gibi.
Hocam roman başlı başına bir e, roman alışkanlık edindik, roman diyoruz ama evet.
Kitap diyelim buna, dilimiz alıştı, evet. Haftalardır roman anlatıyoruz.
İstanbul, haftalardır roman anlatıyoruz.
<laughs>
İstanbul biyografisi, bu kitap bize e, içinde böyle bir başından sonuna kadar bir hüzün kokusu, hüzün tadı, onu mı barındırıyor?
Evet. Evet, evet. Ben de öyle düşünüyorum.
Nedir oradaki hüzün, neden?
Yazarın kendi hüznü de var diye düşünüyorum. Birkaç sebeple olabilir. Tabii o yılların İstanbul'u çok daha bugünküne göre geri kalmıştı ama bambaşka bir havası vardı. E onların hepsi ne yazık ki Ege, tabii eski İstanbul.
Eski İstanbul.
Şimdi bin dokuz yüz elli ikide doğmuş yazar. Kendini daha evvelkileri hatırlayabilir ama kendini bildiği yıllar on yıl sonra, bir çocuk on yıldan sonra daha iyi etrafı görür diye düşünürsek altmış iki yılı, altmışların başından bahsediyor sonuç olarak diye düşünebiliriz. Gerçekten farklı bir İstanbul, farklı bir Türkiye vardı. Hani iyi miydi, kötü müydü çok da abartmamak gerekiyor. Şimdi de pek, pek çok şey çok daha iyi durumda açıkçası.
Hı hı.
Ondan sonra ama farklıydı. E, onu kaybediş, zaten bu kaybedişin hüznünü ve yasını pek çok kimse şey yapar. E, internette bir resim yayınlanıyor mesela Facebook'larda, işte bin dokuz yüz altmış bilmem kaç yılının İstanbul'daki Kadıköy'ün bir fotoğrafı, herkes ah vah ediyor filan.
Kadıköy'ün bir fotoğrafı var mı?
E, bugünkü halini bile görmemiş olanlar bile <laughs> bir hüzün belirtiyorlar.
Aynen öyle.
Gitti bak da ne güzelmiş vesaire filan gibi.
Kaç sene öncesinin Taksimi'yle şimdinin Taksim'inin yeşilliğinin fotoğraflarını koydukları zaman da aynı.
Filan gibi tabii ileride bunlar daha da şey olacak.
Ka-
Belki bizim bugünlerde yaşadığımız yerlere gösterdikleri zaman şimdiki gençler de ya neydi onlar filan diyecek, diyecekler.
Torunlarımız belki <laughs> diyecekler.
Ondan sonra e, artı İstanbul'la ilgili olağanüstü bilgiler veriyor. Demin de söyledim galiba. Zaten resimli filan bir roman, kitap. E, roman demeye de dilimiz çok alışmış.
Hı hı.
Bazıları güzel, bazıları güzel olmayan resimler var.
Evet, evet.
Yani yanmış, yıkılmış yerler de var.
Yanmış yalılar, yanmış sokaklar, caddeler.
Ondan sonra ama güzel camiler, ondan sonra en enteresanı eski graf, gravürler. Tabii ki yazarın kendisine ait resimler vesaire, işte babasıyla, annesiyle filan.
O dönemde çekilmiş fotoğraflar da var.
İşte o dönemde çekilmiş fotoğraflar. Yani iyi bir araştırma mesela şunlar gravür, büyük bir ihtimalle Melling'den kalma.
Evet.
Bu gravürlerin de güzelliği şudur, yani on dokuzuncu yüzyılın İstanbul'u ile ilgili çok gösterebilirsiniz, gösterebilir miyiz?
Gösterelim mi hocam? Ekranda.
Şöyle gösterir bilmiyorum.
Şöyle, evet.
on dokuzuncu yüzyılda kalma resimler ancak gravürlerle kendini gösteriyor. Ve de e, çok az sayıda şeyler var, fotoğraflar var.
Hı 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 hı.
Burada şunu da vurgulayalım. Benim bildiğim kadarıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, Sultan Abdülhamid'in çektirmiş olduğu fotoğrafları yayınlayan bir kitap çıkardı. Yani meraklıları oradan daha net, çünkü fotoğraf, çünkü onlar daha gerçekçi sonuçta.
Oradan görebilir.
Burada yazar çizer, çizer, ressam çizerken bazı şeyleri biraz değiştirmiş falan olabilir. O şeklinde gene böyle şeyler. Onun güzel olan taraflarından biri da şu, gerçi altlarında ne yazık ki yazmıyor, yazsa daha iyi olur. Başta büyük fotoğrafçımız Ara Güler olmak üzere fotoğraf sanatçıları tarafından geçmiş yıllarda çekilmiş fotoğraflarmış. Bunlar kendi şeyleri hariç, yani mesela burada ailesiyle çekilmiş bir şey var.
Çok kıymetli.
Tabii ki onları, onları tabii kim çektiyse artık onlar çekmişler.
Aile fotoğrafları da var.
İlginç bir babası var herhalde. Değişik bir insan. Bazen işte evden uzaklaşmaları söz konusu oluyor. Bunu değişik şekillerde belirtiyor yazar. Annesi çocuklarına çok fazlasıyla sahip çıkıyor. İşte dediğim gibi sokağa bile çıkarmamak belki de biraz fazla.
Korumacı bir anne.
Dolayısıyla evet, yani yoğun bir psikoloji var şeyin içinde, kitabın içinde. Okunduğu zaman
Çok analitik e, e, açıklamalar, yani hani e, psikolojik anlamda çok analitik, çok böyle psiko-, psikolojik saptamaları olmuş olduğu bölümler var kitap içerisinde.
var, var evet.
E, baktığımız zaman yazar, e, hani birkaç program önce söyledik ya aslında, e, Macbeth'ten bahsederken söyledik.
Hı hı.
Romanlar bize psikolojik karakterleri de ortaya koyuyor diye.
Evet, evet, evet.
E, sevgili Orhan Pamuk e, böyle bir psikolojik yapılanma içerisinde, böyle bir eğitim e, içinde değil ama e, karakterleriyle beraber bunu analiz etmiş ve inanılmaz bir psikolojik yapılanmayla eski İstanbul'dan, yaşanmış ailelerden, baba özleminden, aile özleminden e, psikolojik saptamaları yapmış.
Yapmış. E, herhalde e, basitçe e, kalemi eline alıp ondan sonra yazılmış bir kitap değil bu.
Hı hı.
Çok fazla incelemeler yapılmış. O resimlerin seçilmesi bile basit bir şey değil.
Değil mi? Değil mi?
Çünkü resim yirminci yüzyılda belki milyon tane İstanbul resmi var.
Evet.
Kaç tane var bilmiyoruz yani. Bu büyük fotoğrafçıların da çektiği çok çok sayıda İstanbul resimleri var. Onların içerisinden en uygun olanlarını kendine göre seçmek bile bayağı büyük bir zaman harcamak anlamına gelirken öbür taraftan İslam aleminde ondan sonra bazı şeylerin nasıl geçtiği, eski yazarlar, çeşitli, çok değişik yazarlardan bahsederek nasıl tanımlıyor İstanbul'u, o ne gördü, biz ne gördük o zaman filan gibi şeyler var. Demin söylediğimiz gibi Ahmet Hamdi Tanpınar'dan başlayarak çeşitli yazarların isimleri sık sık geçiyor. Onlardan ufak ayrıntılar alıyor. Bir de e, iyi bir sanatçı olmanın en büyük özelliği aslında insan beyninin yapısıyla ilgili bir şeydir. E, iyi bir sanatçı e, çok farklı görür dünyayı.
İyi gözlemci mi? Hı. Evet.
Mesela şöyle bir şey, bir ressamla beraber ormana giderseniz, diyelim ki bir çam ormanı. İşte siz ağaçlar, çok sayıda ağaçlar, büyük, küçük, küçük, güzel filan, işte ne renk? Yeşil filan dersiniz, aşağı yukarı orada biter. Ama bir ressam, gerçek bir ressam, üst düzey bir ressamsa, hani her resim yapana da ressam dememek lazım tabii.
Evet.
O orada belki yüz ayrı çeşit yeşil görür. Siz on ayrı çeşit ağaç gördünüz, o bin ayrı çeşit ağaç görür. Nedir? İşte yana kaykılmış olanı var, berikinin üstüne düşmüş olanı var. Bizim belki hiç aldırmadığımız, hatta üstüne basıp geçtiğimiz yere yıkılmış olanı var. O yıkılmış olanın vermiş olduğu bir hüzün var. Yani bir ölmüş ağaç yani bu sonuçta.
Aslında baktığınız zaman duyguların
Çok farklı duygular görür.
işte aşk, yalnızlık, öfke, nefret, özlem, baba, anne, bunların hepsi baktığımız zaman birbirine benzer yapılarda aynı ama farklı. Çünkü oradaki tecelli ettiği duygu farklı. Eski İstanbul hikayesi gibi oradaki insanlardaki duygu farklı.
Evet.
Çocukluğundan gençliğine kadar geldiği dönemdeki duygu ifadeleri farklı.
Yani bu romanda, bu kitapta, başkalarında da var tabii de şimdi çok çarpıcı işte böyle betimlemeler var. Mesela efendim ergenlik çağlarında Boğaz'a gidip İstanbul çocuklarının çok yaptığı bir şey, oradan denize girmek, hala giriyorlar.
Hala giriyorlar, doğru. Boğaz sularını atlamak.
Boğaz sularına atlamak filan gibi şeyler yapıldığı zaman mesela, şimdi konuyu çok dağıtmamak için açıp okumak istemiyorum. Ne görürdünüz? E şimdi basitçe düşünürsen normal bir insan ne görür? Arabalar geçiyor, insanlar var, e, motorlar, gemiler filan da geçiyor. Bitti diyebilirsiniz. Burada yaklaşık bir buçuk sayfa kadar sürüyor nelerin görüldüğü. Bu işte o sanatçı gözüyle bakmak demektir. Çünkü biz sıradan insanlar olarak işte üç beş şey görürüz. O, ama o kadar ayrıntı ki yani oradan geçen insan, ne bileyim Şimdi hatırlamıyorum öyle şeyler ama annesinden bir şey satın almasını isteyip bağıran çocuğu görür. Ne bileyim ben onu elinden çekiştiren anneyi görür. Ne bileyim bir şey satmaya çalışan satıcıyı görür. Olta atmaya çalışan balıkçıları görür.
Hı hı.
O balıkçıların da ayrı ayrı davranışları, sevinçli olanı vardır, suratı asılmış olanı vardır, bir şey tutamadım diye filan gibi bizim gördüğümüzden çok daha farklı şeyler görürler ve yazarlar tabii. Dolayısıyla bu da çok renklendirir kitabı. Bunu üst düzey olan bütün romancılarda görürsünüz.
Hı hı.
Hani birisini öyle bir tasvir eder ki hani sanki adam çıktı geldi karşınıza oturuyor gibi görebilirsiniz.
Evet.
Bu şekilde bir güzel kitap bu. Okumaya değer. Okunduğu zaman yani herkes benim gibi profesyonel bir şekilde şeyi algılayamayabilir, ruh halini ve oradaki bazı patolojileri, ama senin de söylediğin gibi hüzünü her yerde herkes fark eder. E bizim biraz
Kitabın her e, bölümüne neredeyse sirayet etmiş olan bir hüzün var burada.
e bizde bu hüzün genel olarak vardır aslında Türklerde.
Var. Evet, evet.
İşte hiçbir zaman hiçbir atanın yaşamadığı Rumeli'deki bir şehrin resmini görünce ona hüzünlenirsin. Vay ne güzel şehirmiş gitmiş filan diye. Veyahut da bir başka gün İstanbul'da bir inşaat yapılırken yahu şurada bilmem ne vardı deyip ona hüzünlenirsin. Veyahut da işte hepimizin aşağı yukarı her gün yaptığı gibi internette resim görüp ona hüzünlenebilirsin. Bunu çok iyi bir şekilde yansıtıyor. Onun için de belki tutunuyor. Artı işte anı var.
Güzel bir sohbet havasında gitmiş eser.
Sohbet havasında tabii bu İstanbul sohbeti şey tabii çoğumuzda olmayan bir entelektüel birikimden bahsediyor. Yani dolayısıyla evet yani aile herhalde şey, çünkü şöyle düşünün, işte ben bunları daha rahat anlıyorum çünkü o yıllarda yaşadığım için bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda arabası olup da ona binip bir yere gitmek falan olağanüstü bir şeydi.
Hem aile olarak hem kendi itibariyle evet yüksek bir entelektüel seviye var. Evet.
Şimdi bile çok hani fakir işi değil yani araba, çok basit bir araba bile almak şu kadar lira para, ama o zaman olağanüstü bir şeydi. Yani araba satın almak filan fikri bile çok fazla yoktu. E bunlar arabası filan olan insanlar. Gerçi galiba evlerinden çıkarmak zorunda kalmışlar ama apartmanı filan olan insanlar da ayrıca. Dairesi değil, apartmanın kendisi <laughs> filan olan insanlar.
Apartmanı olan insan. Apartmanın kendisi onlara ait. Doğru.
Yani öyle bir bakış açısıyla da dünyaya bakan bir kişi. E, o da bir zenginlik getirmiş olabilir. Yani bizim belki çok daha ileri yaşlarda fark ettiğimiz bazı şeyleri e, bu çok küçük doğar doğmaz fark etmiş.
Benzer.
Ben bunu kendi çocuklarımdan filan da fark edebiliyorum.
Evet.
Ben Ailem bir araba alabildiği zaman yetmişli yılların ortasıydı, yerli, şimdilerde de olmayan, artık adını söylemeyelim, bir ilk çıkan Türk arabasından bir tane taksitten maksitten alabilmiştik.
Hmm.
E bizim çocuklar arabalı bir eve doğdular. Yani araba ne olur, insanın arabası olur, ne var ki bunda filan gibi. E hatta şimdi <laughs> bazı ailelerde birkaç arabası olan, hangi arabayla gidiyor?
O onun no- o onun normali oluyor artık.
Tabii ki değişiyor, dünya değişiyor.
Hani ulaşamayanlar için normal değil ama onun normali. Çünkü o hazır bulunuşluk içine doğuyor.
Şey içinde mesela arabası olmayan bir akraban da sana telefon edip ya araban var mı diye sormadan bin arabaya gel diye söylüyor. Bunu ben bir dönem yaşadım. Arabayı satmıştım ve almam birkaç ay sürmüştü. Bir arkadaşla buluşacağım zaman arabanı nereye park ettim falan, benim arabam yok falan <laughs> deyince de açıklamak zorunda kalıyorduk. Yani devir değişiyor demek istiyorum.
Doğru.
Hani ne ilgisi var şimdi arabayla bilmem neyle, ama üst düzey bir ailenin çocuğu olduğu besebelli, yani maddi yönden en azından.
Doğru. Hı hı.
Dolayısıyla e, pek çok kimsenin gördüğünden farklı şeyler görmüş ve erken yaşta da çok fazla şey. Ayrıca o evleri terk, evi terk etmek zorunda kalmak falan gibi şeyler de var romanda.
Çok donanmış, donanımlı olmuş.
Başka yere taşınıyorlar.
Onlar biraz travmatik olmuş mudur?
Mec, mec, e, olmuştur tabii canım. Şimdi bir evi kendi isteğinizle satarsanız ondan sonra e, güzel olur da. E, bu, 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 her şey öyle, göç de öyledir.
Satmak zorunda kalırsanız bunun travması başka.
Yani bir yerden e, kendi isteğinle istediğin dünyanın bir ülkesine gidip yaşayabilirsin. Yani çeşitli şeyler, ama seni buradan zorla gönderirlerse oraya, tabii ki bu bir travma olur.
Tabii.
Yani ben isteyerek gelmedim ki şimdi şeyler gibi. Bu mültecileri düşünelim bir an için. Hiç kimse keyfinden bir yere gidiyor değil. Kovaldılar veya can korkusuyla buralara geldiler.
Evet.
Hiç hoş bir şey değil tabii ki.
Evet, peki hocam. Çok e, keyifle İstanbul Hatıralar ve Şehir bir İstanbul biyografisini bugün sizinle paylaştık.
Evet. Evet. Yani mutlaka okunmalı diye düşünüyorum ben.
Sohbet ettik. E, ben e, bunu e, seneler önce okudum ama yakınlarda okumuş olduğum bir kitapla özdeşleştirdim. Belki sonraki programlarda ondan bahsetmiş oluruz. Burhan Felek'in Eski İstanbul Hikayeleri tadında, lezzetinde, çok lezzetli bir okuması vardı bu kitabın. E, paylaşımları da çok lezzetli. Kendinize dair, geçmişe dair, eski İstanbul'a dair, aslında şimdiye de dair çok güzel şeyler bulabilirsiniz. Hüznün içinde bir mutluluk e, ifadesi kullanmak istiyorum Orhan Pamuk'un bu kitabı için. Hüznün içinde bir yer ediniyorsunuz ve orada kendinizi mutlu hissediyorsunuz. O dönemde bir yere kendinizi koyuyorsunuz. E, ben çok keyif alarak okumuştum. Umarım sizler de e, aynı şekilde keyif alarak okursunuz. Önümüzdeki...
O şey, şeye Burhan Felek'ten de gene genç İzleyicilerimiz olur bilir belki diye söyleyelim. Ee, ünvanı Şeyhül Muharrir'in, yani muharrirlerin, yazarların şeyhi, en üst düzeyi idi.
Diye.
Şöyle çok olağanüstü güzel sohbet yazıları vardı. Romanı herhalde yoktur. Yani o yıllarda yaşayıp onu okumuş olmaktan da bir gurur duyuyorum. İşte şu Orhan Pamuk'un yaşadığı yıllardı.
Yıllar. Hocam, e,
altmışlar, yetmişlerde var mıydı bilmiyorum, altmışlar.
çok değerli hocam yine e, Edebiyat Atölye'den çok değerli hocam Özen Yula sayesinde sevgiler selamlar buradan ona. E, Burhan Felek'in o kitabıyla tanıştım.
Hmm.
Eski İstanbul Hikayeleri ne kadar lezzetli bir anlatım.
Çok olağanüstü bir yazardır.
E, evet. E, küçük küçük e, hatıralarla İstanbul'daki o yaşadığı dönemdeki şeyleri bize aktarmaya çalışmış ama böyle akıcı, sürükleyici, e, çok keyif aldığınız, başından kalkamadığınız bir seride okuyorsunuz Eski İstanbul Hikayelerini.
Hmm. Hı hı.
Teşekkür ediyorum değerli Özen Hocama da. Ee, evet, bir programın daha sonuna geldik. Biz bizi bırakırsanız eğer değerli <laughs> hocamla beraber inanılmaz kitap sohbet, sohbetleri yapabiliriz. Naçizane ben çok daha yeni amatör bir okurum ama iyi okumaya çalışıyorum. Değerli hocamdan çok öğrendiğim şeyler var. Çok kitap okuyor, onu özellikle paylaşmak istiyorum. Ee, tabii, evet.
Tabii ki roman dışı kitaplar da okuyoruz yani sadece roman okuyor değiliz yani.
Yani sadece roman okumuyoruz. Yani işimizle ilgili kitaplar da okuyoruz.
Ama buradaki konu bu yani.
Biz oturuyoruz ve size acaba önümüzdeki hafta hangi kitabı seçsek, önümüzdeki haftalarda hangi kitabı konuşsak, bunun karakterinin şu andaki toplum psikolojisindeki yeri nedir, o karakterin psikolojisi nedir, bunları paylaşmaya çalışıyoruz sizlerle. Ben her zaman şunu söylüyorum, bana bir kahve, bir kitap yeter. Ee, burada da onu yapmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Kitapla kalın, kahveyle kalın, hoş sohbet kalın. İyi haftalar.
İyi.